E, trap tüfeğinin üst gözüyle atacak şimdi altı yüz doksan. Bakalım. Tüfeği kıralım. Bakalım.
Kurduk ya deminden, onun için patlamadı.
Kırdığın zaman zaten o gidiyor.
Ayak falan da tohum doldu.
Üst göz ortalı vurması lazım. Biraz daha aşağılı vurması lazım. Evet, aynen düşündüğümüz gibi.
Evet.
Evet. Gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Görüyorsunuz, ortalı vurmuş. Niye böyle vuruyor? Alt göz niye daha yukarı vururken üst göz neden daha ortalı vuruyor? Sebebi de şu arkadaşlar. İlk tetiği çektiğimizde biliyorsunuz alt göz patlar. E, plaka yükselme eğilimindedir. Biz plakanın üstüne atar bizim trap tüfeklerimiz. İkinci gözde, ikinci tetiği çektiğimizde de plaka artık doğrulma eğilimindedir. Düz gitme eğilimindedir. Plakanın kendisine patlar. Diyor, bitiriyoruz. Grupman harika.